Bak internete yükleyeceğim, bir şey konuş ka. El sallama, bir şey konuş, internete yükleyeceğim bak. Dünyada seni izleyecekler, söyle.
Teşekkür ederim.
Köyümüzün sakinlerinde Eşref Al.
Köye yayla geldik, yayla. Yaylaya geldik.
Evet.
Böyle bir ay, 2 ay burada kalacağız.
Evet.
Temiz hava.
Çok güzel.
Yemesi de güzel, yapısı da güzel, havası da güzel.
Ne? He.
Şu memleketin en meşhur yoğurdu. Tereyağı.
Evet.
Su gibi içerim.
Helal hoş olsun.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim. Hanım yaşlı, hanım işte, hanım biraz.
Ne yapacaksın? Allah yardım etsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, elini öperim. Bawo xo rê şîyê de nişto ro.
Ama sevgili mecbur bir sene. Yaşlı ben. Endi hayımız gitmiş, huyumuz kalmış.
Yok canım, ne hayı ne huyu ya. Daha gençsiniz ya.
Eşref'in yaşı nedir, kaçsa.
Eşref emmi, geç orada otur, sen de çekin beraber komşularla. Toplulukla. Ya burada bir yere dayan.
Hatta bu ağaç
Ha, ağaca dayan böyle. Hayırsız eniştem Kazım emmi var. Bu evleri bakın, plan proje uygulanmıyor bazı noktalar.
Muhabet kerime,
<laughs>
Sen
adamın projesini niye uygulamıyorsun?
Ya uygula, bak direkt yıkım. Direkt yıkım bak, söyleyeyim sana.
Bunlar daha güzel gelmiş, ben sökerim bunları.
Bak direkt yıkım bak, söyleyeyim sana. Hiç uyarı muyarı yok.
Ya Heq nêkero, mevazı kafayı xêrî at. Ha.
Burayı ne zaman kursun?
Para, para bulsak versek adama.
Adam başı 15 bin lira versin dedene xeyrine, kesene xeyrine versin. Ne olur, xeyir lazım değil mi?
Araba sahipleri vermiyor ya.
E bize verir.
Geçen sene yaptık, yine kar suyu bozmuş. Maden toprak. Her sene, her sene ana yol değil ki adam mazot parasını vereceksin, gidecek yapacak.
Çaprazına küy koy, akar.
Yeğen gel çek bizi yeğen, sen kameradan anlarsın. Şöyle burayı tutuyorsun, bak ekrana. Bu çekiyor zaten şu anda kayıtta.
Tamam.
Böyle bizi çek.
Tamam.
Tut şöyle. Öyle. Tam başka bir yere elle. Bir tek el tek. Şöyle şöyle iki parmakla tut. Hafif bu. 70 gram bunun ağırlığı. Ha.
Niye o şey muhtarı getirir, ona getirir, getirir.
Alo Fatih.
Ben hayrana kadar
Beyta, beyta.
Ya ben de niye getirmişler? Ay ya bak yapmışlar.
Ya yol iyidir, boş ver ya.
Sağ tepe. Ya yol berbat olur, arabalar var ya, araba çıkmıyor.
Ana yol değil, normal yol.
Ya ama olsun, senede bir senede bir çok ne oluyor?
Ya öyle demeyin bak. Bizim köy meydana, bu yakın köyler şimdi oraya ne yapacaklar? Sağlı toprak alsana yolu kaldırsınlar.
Ya oğlum.
Böyle olursa
domates ne kadar?
2,5.
Kepçe gel bu tarafta, o tarafta yolu kaldıracaksın.
Yeğen bu tarafı da çek, yeğen.
Köşeler yana vereceksin. O zaman asfalt yaşıyor. Şimdi yağmur, kar olsa bunu
Hasan dedeyle de bizi çek.
Onu kaldırmış.
Evet Sayın Çile, bu bekar bak. Bekar. Biraz geri dur, o fazla yaklaşma. Bu bekar. Sen de bekar. Anasını o alsın, kızını da ben alacağım.
Şimdi araba geldi ya, burada ya meyildir.
Yani birbirini özlemesinler. Değil mi babası?
Arabada hızlı kesse tek araba
Bu evde de yatar kalkar, o evde de yatar kalkar yani.
Onun arabanın kalması da sakat lan dedi. Araba zor kalkar. Ha?
Ya adam 50 bin lira verir altına araba alıyor. Oraya desen 100 lira ver vermiyor. Ya.
Ver bana yeğen. Ver ben sizi çekeyim.
Dede bir bıçak bulsa o da aşağı kaça vuruyor buradan.
Ya bir bıçakla olmuyor geçen sene de.
Yok ama sadece orayı düzelse.
Yol 150 lira versek adam işi buraya düşse 150 lira şoförün cebine sıktırsan adam bir saat gidip gider geliyor.
Bak gördün dedi.
Ha. Yani resmiyete girse 500 lira da adam yapar. Diyor mazot parasını 500 lira yatır.
Evet tamam.
Ama şoför gelince diyorsun ki al şey 150 lira.
E tamam. E tamam köyde toprak vererek ne oluyor? Her dağıtım değil mi?
Ya adam gelsin hele bakalım. Zaten bu sefer vurursa 50 lirasını sen de al.
20 lira 25 lira. Vallahi vermem. Vermezsem şerefsizim o milletin.
Bak adam veriyor.
Bak verdi bak filan ben veririm de ben yol için su için para veririm.
Ya siz nereye yapıyorsunuz? Ne pazarlığı bu ya? Nereye?
Ya anan raya raya
Baba meydan yolu.
harapik.
Ha evet orası çok berbat ya.
Bir yem getirsen.
Benim vaktim yok ki orayı bir yaptırayım
Yalnız
Ya sen bir kazma kürek
yani.
Ya sen geç kaldın geç.
alsa yarım saate yaparsın Kazım abi.
Ne yapayım kardeşim, muhtarlar iş yapmaz.
Kazım abi yarım saate yapmaz Hasan abi.
Yapar.
Muhtarlar iş yapmazlar.
Sendeki olan kuvvet dozerde bile
Mecburum bana
Sana 500 lira veririz orayı yap.
yok.
Gelecek sene ya sen yan kirvan. Gene muhtar oldum ha.
Hadi hadi hadi.
Bak vallahi.
Hı?
Ya o bana onu yap.
Evet.
Sana 500 lira veririz Kazım orayı yap.
Kazım abi. Vallahi veririz.
Vallahi veririz değil mi?
Veririz hemen.
Kaç kişi var burada 50'şer liradan toplayalım.
Veririz ya, veririz. Ne olacak ya? Kazım abi git kazma küreğini al, kazmaya başla.
Ya o mecbur kalıyorum kardeşim, yapmıyorlar.
Niye bu torunu?
Bana işi bırakmışlar. Mecbur yapacağım ya bu işi.
Evet.
Muhtarlara kalsa o iş kalır.
Diyorsun.
He.
Canın sağ olsun.
Ya muhtarın maaşına zam geldi. Ondan sonra muhtar hiç çalışmıyor.
Ya valla.
Muhtar artık 2 lira 2000 lira maaş alacak.
Devam Vallahi ez muhtar bir de adam oynatmış, disiplin yönetmiş ama daha muhtar muhtar.
Evet.
Bir alaka bırak.
Bir hafta muhtarlık yani başkanlık.
Yok ama yeni yapmış.
Efendim? He?
Kime mi gelmiş?
Yo.
Beni söylüyorlar diye.
Gelse benim komşum kapı pencere açar, haberim olurdu.
Ben tepeye çıkacağım.
Evet o da doğru.
He.
Oraya.
He.
Hadi bir şey yapak.
Şey gelmiş o Aliekber Orbay falan gelmiş de.
Ya o adamlar şimdilik yok.
Gelmişler mi abaylar?
Vallahi köyde ben toplarım. Ev ev geze toplarım.
Şimdilik
Gelse beni kolasın kapında.
Bir iş olursa köyün içine gelse o zaman cebine koyarsın gider.
adam bize söz verdi, dedi bir daha gelince yaparım ama ne zaman gelir?
Yol düzelmesi olursa yol ne zaman düzeldi o zaman burada
Ama ne zaman diye bak yol çok berbattır ya.
O bir şoför var, iyidir, iyi adamdır.
köyün içi.
Baba sana bir şey söyleyeyim dede.
O gelirse
Bak şimdi buraya bir çerçi geldi. Daha geldi bizden sonra. Desen kardeş hadi yap desene.
Öyle de çerçi deme.
Desen kardeş 50 lira sen niye? Desen kardeş ben para verdim yolu yap dedi. Gidin kime
ya
Ya bir araba daha hırsa.
şikayet etsiniz? Verecek o.
ben derim adam yanlış anlaşıyor. Diyor ki muhtar diyor bizde haraç alır.
Niye yanlış anlasın ki?
Ha.
Araç gel. Ya geç onu araç yolu mu dede ya?
Ha.
Geç onu ya.
Söylüyorum. Sen söylemişsin ben söylerim.
Vallahi dedi kardeşim de bak ben yol yaptırırım burada dedi.
Başkası söyler. Şimdi giderim ben cebimde para harcıyorum.
Ama yol da resmi değil.
Bana bir viski gelir yemiyorum, başkasına versin.
Yok orası şey şahısı arazi yoludur.
Mesela resmi değil, şirket değil.
Ha.
Şirket ise muhtar
Arazidir yani orası arazidir.
Arazi olur.
Resmi olursa yapar. Arazi yolu olsa yine yapar.
Ya adam geliyor burada mesela bir yol tavsiyesi yapıyor.
Ya burada geldikten sonra köy ortasına geliyor. Al sana 150 lira bir bıçak o tepeye çık.
Dersin ki arkadaşlar burada bir saat kadar çık tepeye gel.
Zaten devamlı onu yapıyorlar.
Verirsin 150 lira cebine şoförün.
Manavcı bak, manavcı müşteri var.
Gelir rüzgar gider.
Yani bir çeker kafaya.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Vallahi vallahi billahi su, bak dede.
Celali, Celali ne olmuş?
Su yol için para verir.
Güzel şimdi.
O hayırdır.
Bir araba buraya da bir lamba.
Ha.
Güzel.
Ama şu araba ben. Belki devvela şu arabacı.
O bir arabanın var ya. Muhtar Bey, o bir arabanın orada kalması var ya, o insanın da zahmet çekmesi 100 milyona bedel, 500 milyona bedeldir ha.
Ya sen hazır bir vaka hazır anı sor kesira ne var? Zaten cebiyamen ma buraya şey mi tek.
Gerçekten söylüyorum sana ya. Öyle geri kale ayağımız duruyor ya.
Ya sen arabada tekme de.
He.
Ya yapalım herhalde.
Hayret ya.
Pazartesi gidiyor.
Yazık ya, vallahi yazık ya. Günah yazık ya. Vallahi millete yazık. Millet günahtır ya.
Keçilerin
Olay
Hadi bes.